İddaa Tahmin iki nokta com sitesinin resmi kanalına hoş geldiniz. on beş Kasım iki bin yirmi tarihli günün kuponlarını sizlerle paylaşıyoruz. Uzman yazarlarımız yaptıkları analizler sonucu sizlere bu kuponu çıkarttı. Herkese bol şanslar. İlk kupon: Kuzey Makedonya, Estonya. Maç sonucu bir. Oran bir nokta elli üç. Avusturya, Kuzey İrlanda. Maç sonucu bir. Oran bir nokta kırk sekiz. Danimarka, İzlanda. Maç sonucu bir. Oran bir nokta otuz sekiz. Toplam oran üç nokta on iki. İkinci kupon: İtalya, Polonya. Maç sonucu bir. Oran bir nokta yetmiş sekiz. Romanya, Norveç. Toplam gol sayısı bir buçuk üst. Oran bir nokta otuz üç. Belçika, İngiltere. Toplam gol sayısı bir buçuk üst. Oran bir nokta otuz. Toplam oran üç nokta sıfır sekiz. Üçüncü kupon: Türkiye, Rusya. Çifte şans bir ya da sıfır. Oran bir nokta kırk dört. Hollanda, Bosna Hersek. Maç sonucu bir. Oran bir nokta otuz üç. Çek Cumhuriyeti, İsrail. Maç sonucu bir. Oran bir nokta yetmiş beş. Toplam oran üç nokta otuz beş. Sizler de yorumlarınızı mutlaka bizlerle paylaşın. Her türlü önerilerinizi de paylaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bol şanslar. Bu videolar da ilginizi çekebilir.